Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İsmail arkadaşımla beraber bir kızıl gerdan kuşu yakaladık. Bu kızıl gerdan kuşları göçebe kuş türleridir ve genelde ülkemizde sonbahar ve kış dönemlerinde bulunurlar. Özellikle de kar yağdığı zamanlarda. Bizim de buraya bol bol kar yağdı ve gece de çok soğuktu. Ve bu kuşlar da soğuk olduğu zamanlarda sıcak su kenarlarına geliyorlar. Bu arada bizim burada bundan önceki çektiğim videolarda da gözükeceği gibi Akpınar denilen yere geldik yine. Burasının suyu ılık olduğundan dolayı kuşlar buraya geliyor ve böcekler de bol bol burada oluyor. Biz de bu kızıl gerdan kuşunu burada yakaladık. Kızıl gerdan kuşu sizin de gördüğünüz üzere göğsü ve kafasına doğru bir kırmızılık bulunmaktadır. Gözleri boncuk boncuktur, bakın çok tatlı tür. Sırtı ise kahverengi, sırtının alt tarafı ise mavi renkleri de bulunmaktadır arkadaşlar. Kendileri çok tüylüdür. Bakın o kadar fazla tüylü ki sizin de gördüğünüz üzere hafif de bir yeşillik de bulunmakta aslında. Gözleri ise boncuk boncuk, gagası ise bu şekilde küçücük incecik bir şeydir arkadaşlar. Ve küçük küçük de bıyıkları da bulunmakta. Bu herhangi bir böceği yakalamakta ona yardımcı oluyor. Elim şu anda aşırı derecede dondu. Yani hava aşırı soğuk burada. Ve eksi onları da buluyor burada soğukluk. Bakın kuşumuz da biraz üşüdü açıkçası. Ben size sizin için bir slide yaptım. Biraz sonra videonun sonunda da o slide'la karşılaşacaksınız. Kameramla çektiğim kış zamanlarında ve diğer zamanlarda çektiğim kuş türlerini, garip çok tatlı olan kuş türlerini sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ve bu kuş türleri de gerçekten çok ilginç türler zaten. Kuşlar çok büyük gruplara ayrılabiliyorlar. Yani türleri çok fazla olabiliyor. Bu gerdan kuşlarının mesela mavi gerdan, yeşil gerdan gibi bir sürü türü bulunabiliyor. Biz de bu zamanlarda bu kuşları fotoğraflamayı, arşivlemeyi çok seviyoruz. Zaten Amerika'da da bu şekilde yapıyorlar arkadaşlar. Mesela evlerinin önüne bir buğday taneleri koyarak onların bir yandan fotoğraflarını çekiyorlar. Bir yandansa o çektikleri fotoğrafları Google Lens'ten aratarak onları araştırıyorlarmış mesela. Hatta bu Almanya'da da oluyormuş. Eğer siz de bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim gibi hayvanlara besleyebilirsiniz. Bu kış döneminde çok soğuk olduğundan dolayı hayvanların çoğu yaşayamıyor maalesef ki. Ve siz de benim gibi pencerenin önüne birkaç tane bulgur tanesi, bulgur olmaz hatta, bulgur kuşlara zarar verebiliyor. Buğday tanesi koyarak ya da ekmek tanesi koyarak onları hem karbonhidrat olarak beslersiniz hem de kışın onları hayatta kalmak için yardımcı olursunuz. Arkadaşımla beraber bu şekilde doğada gezmek de hem çok eğlenceli bir şey hem de spor oluyor. Ama bir yandan da canımızı acıtabiliyor. Şu anda ellerim fena halde dondu. Hatta konuşamıyorum bile. Eğer isterseniz bu hayvanı da fazla rahatsız etmeyelim. Şu şekilde salalım arkadaşlar.
Bakın şu anda saldım ama saldığımı bilmiyor. Ve gitti. Bakın oraya kondu. <laughs> Bize teşekkür ediyor şu anda. <laughs> Kondu oraya, bak öyle duruyor. Arkadaşlarını çağırıyor büyük ihtimalle. Ne oldu? Elimdeyken fazla bağırmıyordun ya.